Sönmez bu şafak yerlerine ağaç ancak, sönmeden yoğunmuştan eş olacak. O benim milletimin yetişidir parlayacak. O benimdir, o benim milletimin de ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana niye vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, benlim için aşırım. Yırtarım dağları, enginliğe sığmam taşarım.
Ver bana farkını sarmışsa şerit zehre doğar. Benim iman dolu göğsüm gibi sarvatlim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklar uğratma sakın. Siper et gölgen dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. <laughs> Verme dünyalara sen de bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman bir lebim secde eder varsa taşım.
Her cerihamdan ilahi boşanır kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi, mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.